Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Kanalıma da hoş geldiniz, yeni videoma da hoş geldiniz. Arabanın şu anlık işi bitti. Ee, şu anlık derken yani abime şu an teslim edeceğim. İleride gene bir şey yaparsam çekerim ama son halini size çekmek istedim. Çok uzun bir video olmayacak. Şöyle bir iki dakikalık video olacak arabanın son hali diye. Ben hemen araba böyle kısa bir böyle videolar çekiyorum. İki müzik koyuyorum buna. Ondan sonra atıyorum, tamam mı? Video bittikten sonra klip. Videoyu beğenin. Kanala abone olun. Videolar devam etsin. Hepinizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz.
Ellerimde hala emek kokusu var. Hak etmeyen birine verdiğim sevginin anısına içiyorum. İnanın çıldırırcasına. Özlemekten koca bir şehri kaldırasım var. Değer mi bilmem. Yüreğim iş yapsın anlamıyorum dilden. Tarafınızca içim hiç okunmadı. Duruyor emanetine dokunmadım. Sen de dokunma. Kilometrelerce kokun var. Yüreğim mektebi aşk, gözle okunmam. Bozuk bir karakterle kalbime oturma. Yakarım geceleri, arkama bakmam. Bir gözyaşı ol ama gözlerimden akma. Ayların sancısı bu, maktulüm can esiyor. Susarım çünkü yıldızların çaresi yok. Rüzgar isem esmeye korkma. Dün olmadım öbür günde sorun yok olma.
Bundan sonra adını kırk yılda bir anarım. Sen de kaybettiğimi başkasını da ararım. Bundan sonra adını.
Arkadaşlar arabamızın son hali şu. Sadece konucuyu eksik. Bir de şu T panjuru değiştirsem değiştireceğim, o kadar. Başka bir şey yapmayacağım arabaya zaten. O da konucuyu falan alırsam paylaşırım. Arabamız şöyle gayet düzgün, kozmetiği iyi bir araba oldu. Fenacık da değil. Böyle etrafını komple bir dolanayım. Şöyle bakın. Bakın diyor ustamız da bu işi yapıyor.
Arkadaşlar dünya bu teknolojiyi konuşuyor. Bakın. Bakın teknoloji. Otomotiv sektöründe bir deviz biz. Ustamız da bu işi yapıyor ya. Ustamız da kral adam. Bak. Verdi ayar elli yediden milimetrik.
Şuradaki kokularımız, çizgili kılıflarımız. Arabamız bu kadardı. Beğendiyseniz yoruma yazın. Eksiklerini de yazın. Duruma göre tamamlayacağım.